Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Abu Dhabi Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed Al Nahyan ile Ukrayna Savaşı'nı görüştü. Birleşik Arap Emirlikleri Abu Dhabi Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed Al Nahyan ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna krizini konuştu. Birleşik Arap Emirlikleri resmi ajansı WAM'da yer alan habere göre, Abu Dhabi Veliaht Prensi Bin Zayed, Rusya Devlet Başkanı Putin ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Putin, Bin Zayed'e Ukrayna kriziyle ilgili son gelişmeler hakkında bilgi verdi. Bin Zayed de Ukrayna krizinin, tarafların ulusal güvenliği ve çıkarları çerçevesinde barışçıl yolla çözülmesi gerektiğini vurguladı. Krizin çözümü, küresel barış ve güvenliğin temini için temas ve istişarelerin sürdürülmesi gerektiğini kaydeden Bin Zayed, BAE'nin Ukrayna krizine siyasi çözüm bulunması için taraflarla temas kurmaya devam edeceğini aktardı. Görüşmede ayrıca, Birleşik Arap Emirlikleri ve Rusya'nın küresel enerji piyasasında istikrarın korunması konusunda anlaştığı belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.